Buyurun efendim.
Beğendin mi?
Harika. Tıpkı filmlerdeki gibi. Ama neden kimse yok?
Burasını seninle baş başa kalalım diye kapattım. Kimse gelmeyecek.
Çok para vermişsindir.
Kemal Sunal sağ olsun.
Kemal Sunal mı?
Ben. Yani ben Kemal Sunal.
Ne emredersiniz?
İki acılı Adana.
İki acılı Adana mı?
Yanında da şalgam suyu.
Şaka yapıyorsunuz herhalde Kemal Bey.
Şaka mı yapıyorum? <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Adana kebabı da nereden çıktı? Bize İtalyan kebabı getir. İşte sen getir bir şeyler. Masayı donat şöyle. Kral sofrası gibi.
İçecek ne emredersiniz?
Şampanya.
Emredersiniz.
Bu kebabı bana lütfen, aman dansı.
Memnuniyetle. Bu gece hiç bitmese, hep beraber olsak.
Sen istedikten sonra hiç ayrılmayız.
Doğru mu söylüyorsun?
Gözlerime bak anlarsın. Ne diyor gözlerim?
Güzel şeyler söylüyor.
Hey Allah'ım yarabbim. Ali Bey burada zamparalık yapacak diye bizim bokumuz donacak.
Hayatımda yaşadığım en güzel geceydi. Artık ölsem de gözlerim açık gitmez. Sana nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum sevgilim.
Neden teşekkür ediyorsun? Ben senden daha mutlu oldum.
Beni hiç bırakmayacaksın değil mi?
Yemin ederim, bundan hiç şüphen olmasın.
Oo! Ali Bey ceza sahasına girdi. Allah bizde acısın. İyi.
Ha? Vah yavrum vah, altını mı kirlettin bir denem?
Çok çok kötü nineciğim.
Ha?
Vallahi donuma edeceğim.
Ah dur dur dur, ben lazımlığı getireyim. Vah yavrum bak, benim oğlumun çişi gelmiş, tut tut. Aman aman aman, benim oğlumun çişi gelmiş güzel oğlum. Nerede cici lazımlı? Amanın alayım da götür. Oğlum tut, geliyorum. Geldim geldim bak, hemen geldim geldim. Hadi.
Şimdi çöz, torunun altına yapmaz.
Olur, hemen çözeyim. Dur tut tut sen, tut aman tut tut. Bak çözüyorum.
Tutuyorum.
Hah. Çözdüm.
Gerçek bir rüya gibi olmalı bu sahne.
Evet hocam.
Her şeyiyle mükemmel olmasını istiyorum.
Evet hocam. Evet.
Kemal nerede?
Kızla kafede hocam.
Aa, gene mi o kızlar?
Evet hocam.
Ah, ah, bu da oldu. Hadi çişini yap. Aa, aa yürüyorsun. Maşallah, nazar değmesin. Aa, gidiyor musun? Dünyada bırakmam seni. Daha yeni buldum oğlum. Ha.
Hiç merak etme nineciğim. Hemen geleceğim.
Öyle mi?
Hiç seni bırakır mıyım?
Ah yavrum. Ha.
Sen bana bir bardak su getir bakayım.
Getireyim oğlum, hemen getireyim. Su, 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 su. Aa, nereye gidiyorsun?
Hava almaya gidiyorum.
Aman ne havası oğlum, dur. Dur daha çişini etmedin. Dur çişini et. Ah, ah, yeni yürümeyi öğrendi, düşecek bu çocuk.
Kaçtı.
Ah, dur oğlum, düşersin.
Düşmem nineciğim, düşmem.
Düşme, düşme, düşme. Ah komşular. Ah torunum yürümeyi öğrendi, yürüyor. Ha hay, hay.
Sen bayan, şöyle beyin sağına geç. Tamam. Her şey hazır hocam.
Ha? Peki, Kemal Bey'i çağırın.
Oldu. Set hazır Kemal abi. Seni bekliyorlar.
Geliyorum. Film çekilir çekilmez hemen gelirim. Sen burada bekle beni. Seni sette görünce heyecanlanıyorum. <laughs>
Duman hazır oldu mu? Oo, geldin mi Kemal?
Emrinizdeyim hocam.
Provayı yapmıştık. Her şey hazır. Alıyoruz. Buyurun.
Buyurun.
Hazır mısınız çocuklar? Dikkat alıyoruz. Motor.
Üfle söndür şunları kız, yoksa ben seni üflerim ha.
Stop! Stop! <laughs> Yahu Kemal, son günlerde sana bir şeyler oldu. Ciddiyetten uzaklaştın.
Tamam hocam, yeniden alalım.
Sönen mumları yakın. Kızım mumları üfle. Alkışa devam edin. Yüzünüz gülsün biraz. Çok güzel, harika, harika. Duman, duman daha çok gelsin, duman. Kamera yaklaş.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ne o kadar ediyorsun? Ben çıldırıyorum galiba.
Yakalayın şu sahtekarı. Polisler buraya gelin. Gel benimle.
Ne var, ne oluyor?
Papuç pahalı, sonra anlatırım, şimdi sorma, çabuk çabuk.
Aa, Ali!
Gel benimle.
Aa! Ya anlatsana, neden kaçıyoruz Ali'den? Ne olur bizi görürse?
Neler olur neler, yürü. Nerede o sahtekar?
Kimi aradın Kemal abi? Ne zaman kıyafet değiştirdin Kemal abi?
Ne oluyor, hiçbir şey anlamıyorum.
Sen buradan ayrılma, ben çevreye bir göz atayım, bir çıkış yolu bulayım, tamam mı?
Tamam.
Her tarafı arayın, tuvaletleri bile.
Aa, Ali, sen ne arıyorsun burada?
Ne Ali'si be? Başımın belası bu karı gene karşıma çıktı.
Aa, aa, aa!
Sizler diğer tarafları arayın.
Kemal abi bir şey mi arıyorsun?
Yok yok, bir şey yok.
Allah Allah. Aha. Aklımı oynatıyorum galiba. Dur! Allah.
Eşşoğlu eşek.
Bir adım atarsan ateş ederim.
Oo, maşallah be, hizmetçi misin, prenses misin? Ha?
Yaklaşma, ateş ederim diyorum.
Bir dakika, bir dakika, durumu izah edeceğim ben.
Yaklaşma, yaklaşma diyorum. Ateş ederim diyorum.
Ya Sami!
Bırak beni!
Gel buraya.
Bırak diyorum sana!
Çırpınma! Çırpınma hiç! Kurtulamazsın dedim. Bak! Gel! Gel buraya!
Bırak diyorum sana!
Gel buraya, gel!
Kalk lan!
Domuz!
Ha?
Gel lan buraya! Gel!
Odama zorla girdi!
Ha, yapma!
Parçalayacağım seni domuz! Domuz oldum!
Neler duyuyorum lan?
Bana bak, keş!
Beyefendi de eşyol eşek!
Ha! Beyefendi!
Bir daha görürsem kovarım.
Hemen kovun, hemen kovun!
Kovdum seni, defol!
Ben de giderim.
Dur! Henüz kovmadım.
Niye?
Bazı sakıncaları olabilir. Hanımdan özür dile bakayım. Özür dilesene!
Özür dilerim.
Kafi ulan kafi! Şimdi de benimkini öp.
Ama beyefendi!
Daha kibar, beyefendi.
Beyefendi!
Öp bakayım. Defol hadi.
Ha.
Defol! Yürü!
Tamam!
Arsız herif, yürü!
Tamam anlaştık canım, vurmayın ama!
Bu ayak takımına yüz verdin mi hep böyle olur.
Ulan!
Çamurdan çıkardım iti. Açlıktan geberiyordu. Kendini Mercedes'imin önüne attı. Bir kuru ekmek diye ağladı. Haşa huzurdan, kalbim çok yufkadır. O ağlar, ben ağlarım. O ağlar, ben ağlarım. Çaldı. Yedirdik içirdik. Söylemesi ayıp, çok zenginimdir şahsen. Cebine para koyduk. Şimdi sağa sola saldırıyor hergele. Defol! Tırt, hadi var! Defol!
Görürsün.
Sıkı mı hizmetçi benim?
Yok ya.
Siz de gidin.
Bu saatte nereye gidilir ki? Hem son otobüs de kaçtı.
Gidin yoksa çok fena olur.
Unutmayın uşaklar, sessizlik.
Aslan kitap. Ne dediyse çıkıyor.
Ne kitabı?
10 derste şey.
10 derste ne?
10 derste... 10 derste Almanca. İşçi olarak gidecektim de... Eins, zwei, drei, ön, dö... Fransızca da biliyorum. <laughs>
Lütfen dışarı, hiç şakam yok.
Tehditlere aldırmam. Kibar fakat çok sert. Israr eder, o biçim dans ederim.
Anlamadım.
Geldi anlatayım.
Şimdi tetiği çekeceğim.
Kitap çekemez diyor.
Öyle mi? Al bakalım!
Ha buraya daya iskeleyi.
Hadi, dışarı! Defolun!
Lan ben sana gösteririm.
Gene ne yanlış yaptık acaba? Bir bokluk var bu işte.
Ha bu odada kız miz yok, ötekine bakalım ha.
Kim bilir, belki odaya giriş tarzınızı beğenmedi. Allah Allah, amuda kalkıp mı girecek? Onun yanına gelirken kendinizi tehlikeye atmanızı bekledi. Bu gibi hallerde derhal penceresine bir merdiven dayayın. Zevkten bayılacak.
Arabaları ben alıp gidiyorum şimdi.
Tamam oldu. Merdiven oraya.
Allah! Allah!
Kimsin lan?
Fatsalı Osman ula etme! Etme la! Ula düşüyorum Allah! Allah!
Pastacı Osman sendin he?
Fatsalı Osman ula pastacı değil! Düşüyorum yapma la! Seni kimselere yar etmeyeceğim, sen benimsin, benim olacaksın! Allah!
Bok olacak.
Ula etme! Etme la! Düşeceğim ula etme!
Eyvah pastalı. Yürü lan pastacı.
Aslan damadım benim.
Aslan oğlum benim, seninle iftihar ediyorum.
Allah sizden
Beyefendi!
Ne var?
Bana sarkıntılık ediyorlar.
Kim? Bu mu? Vay namus. Şimdi dersini veririm her gelen.
Görürsün lan sen.
Hadi lan.
Vahşi herif!
Gene ne yanlışlık yaptık ya? Bu işte bir bokluk var ama... Neyse.
Ayla Hanım.
Fedai Bey.
Tayyip babanız inşallah Konken Partisi'nden geç döner.
İnşallah Fedai Bey.
Ha.
Kadınlar iltifattan çok hoşlanırlar. Sevdiğiniz kıza, dünyadaki bütün kızlar bir yana, sen bir yana dediniz mi, 10 puan alırsınız. 10 puan.
Bir dakikanızı rica ediyorum.
Ne asılıyor kıza? Nerede olan silah? Nereye koydum acaba ya? Ha. O ne be? Sen de mi okudun kitabı?
Ne kitabı be?
Ah, o ne?
Devam edin. Allah bir işi yarıda bırakanları sevmez.
Amin.
Hadi bak. Kolay gelsin. Oh oh!
Yoksa çok fena olacak.
Ha ha ha! Ökkeş beyefendiye mi güveniyorsun?
Allah onun da cezasını versin senin de.
Gösteririm ben ona.
Canın gene dayak yemek istiyor senin.
Gerçeği öğrenince küçük dilini yutacaksın, ne haber? O zaman çekeceğim okeyi senin önüne. Hadi bakalım diyeceğim, konuş hadi! Bir sağ bir sol, Allah'ıma kitabıma. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver!
Gene cömertliğin üstünde. Ne veriyorsun be?
Bana bak beyefendi.
Bir şey mi dedin lan?
Beyefendi dedim, beyefendi!
Kibarca söyle bakayım.
Allah Allah! İstifa ediyorum lan!
Aman ne iyi. Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlun, şoförün kaçtı. Gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Emredersiniz beyefendi.
Arabanın lastiği patlamış. Tamir et bakayım. Şöyle buyurmaz mısın?
Ne o? Dün gece iki zavallıyı havuza attın diye mi düşünüyorsun?
Ah! Huyum kurusun, çok sertimdir. Bilakis çok da kibarım. İyi dans ve ısrar ederim.
Ama ahlaksızın tekisin.
Niye ahlaksız oluyormuşum?
Oya Hanım'la evlenmeye gelmedin mi?
Kim, ben mi?
Yok baban.
Babam evlense bile bir şey yapamaz. Çok yaşlı garibim. <laughs>
İşi aptallığa vurma. Birkaç güne kadar Oya ile evleneceksin ama sen kalkıp evin hizmetçisine saldırıyorsun.
Kalbini ferah tut. Ben öyle herkesle evlenmem.
Yok canım.
Dünyalar güzeliymiş, vız gelir. Bana güzellik değil, insanlık lazım.
Bak hele.
Mesela al seni. Ne olmuş hizmetçiysen? Çok hoşuma gittim be. Dünyalar bir yana, sen bir yana.
Allah Allah.
Belki cebin delik, fakirsin ama... Allah herkese senin gibi kız nasip etsin. Tabii önce bana.
Hey, galiba sen anlattıkları gibi kötü bir insan değilsin. İyi günler.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek. <laughs> Gönlünü tabii. Verecek. <laughs>
Ne oldu? Yaralı mısın?
Yo. Ya gene o pastacı Osman. Ne istiyor herif benden?
O Osman var ya, o Osman!
Ne olmuş?
O Osman, Oya Hanım'ın belalısı.
Senin küçük hanım da amma kaşarlanmış ha. Ah! Allah Allah! Gene ne halt ettik be? Kitaba bakmalı, var bir bok.
Huyla gaybana çıksın suratına. Gene vuramadın onu. Gene vuramadın onu eşek herifin oğlu. Oy Culli! Yavrum! Hoş geldin, safa geldin yavrum. Ama niye geldin?
Dedem gönderdi. Burada kısmet çıkmadı. Varsın gitsin İstanbul'a, babasının yanında belki çıkar dedi.
İyi demiş, iyi düşünmüş o. <laughs> Hadi bakayım çıkartın odasına cüzü.
Baş üstüne. Uşaklar yürüyün, yürü la.
Hı.
Buyur reis.
Sana bir şişe dikiver.
Aman reis, İstanbul'da bu adeti bilmezler ki.
Oğlum, evde evlenecek kız oldu mu bacaya şişe diker. Kim kıza talip olursa gelir şişe ateşidir. Şişe içirdi mi kız onun olur.
Bu kızın talihi bağlandı bir kere. Şişe diktik, olmadı. Kavanoz diktik, olmadı. Tüp diktik, o da olmadı. İstersen bir ağaç dikelim, ha?
Lan ne pok yiyorsun sen?
Şimdiye kadar öğrendiklerinizle hala bir sonuç alamadınızsa, üzerinde çalıştığınız kız aşırı hassas demektir. Ona çiçekler götürün. Bol bol. Nefis kokulu çiçekler. <laughs>
<gasps> Bir adım atarsan dünyayı ayağa kaldırırım.
Bak canım, ne olur anla beni, barışalım.
Defol, vururum şişeyi!
Kalbimi kırıyorsun ama... Bari masaya bırakayım.
Ne bakıyorsun lan, yardım etsene!
Bu ne?
Sana getirdim. Çiçek. Ne gülüyorsun lan?
Bu çiçek değil ki, çelenk ve cenazelere gönderilir. <laughs>
Sen ne arıyorsun burada?
Ama beyefendi!
Sus, küstah köpek! Hanımefendi bugün hasta. Sil camları, sonra tak önlüğü. Yıka bulaşığı.
Ya ne
Bak hala duruyor. Şimdi açacağım Adana'ya telefonu.
Ama beyefendi!
Yürü! Arsız köpek seni! Ne ricası? Yürü bak! Köpek seni!
Çabuk ol. Çabuk ol tembel herif. Kovacağım iti, vallahi kovacağım. Senin hatırın için tutuyor.